Evet.
Şimdi de gönder diyelim.
Hadi diyelim.
3, 2, 1.
2, 1.
Ah elim, ah çocuklar elim.
Ne oldu?
Hikmet Hanım. Hikmet Hanım.
Hikmet Hanım bayıldı herhalde.
Ay.
Ay ne oldu?
Ay komposto yaparken içine kuru meyvecikler doğrayayım dedim. Kestim, elimi kestim doğrarken.
Ay ben bakayım ona.
Bakma. Ben baktım. Şimdi kanama var, o yüzden ben bastırıyorum. Teşekkür ederim.
Bizi bir görelim, belki derindir, iltihap falan kapmasın.
Değil. Derin değil. Derin değil, hiç merak etme. Şimdi ben onu bastırıyorum böyle. Baktım. Aa, Emir mi ağlıyor?
Ne oldu?
Vallahi Emir ağlıyor. Onur Beyciğim siz Emir'e gidip benim için bakar mısınız? Gel Lale'cim sen de şu kompostomu karıştırırsan içindeki meyveciklerim böyle taşmasın. Yavrum ben de bir banyoya gidip geleyim. Ay, lütfen Onur Beyciğim Emir'ime bakar mısınız?
Evet.
Tabii ki bakacağım. Aşkım dadı biraz dikkatsiz galiba.
Aşkım ya dalgınlık olur öyle. Ay sen Emir'e baksana.
Tamam bakıyorum ona.
Evet, hepsini şimdi en uzak yerlerden seçelim. Diyarbakır, Kars, <laughs> Van, Antalya, Adana. Gayet iyi. Hepsi çok uzak. Bir de şu şey seçeneğini işaretleyelim. Hah, tercihlerim dışı atanmak istiyorum. Bu seçeneği de işaretleyelim. Ay, şansımızı deneyelim bakalım, inşallah fark etmezler.
Aşkım Emir mışıl mışıl uyuyor.
Ay yanlış duydu herhalde.
Anlamadım ki. Hayatım biz bu dadıdan emin miyiz? Yani acaba daha genç birini mi bulsak? Ne dersin?
Genç derken?
Yani genç derken işte daha dinamik, daha enerjik olacak, her yere koşturacak falan gibi.
Dinamik.
Ne oldu, kıskandın mı?
Kıskanırım Onur, kıskanırım.
Bunlar iyi günleriniz, iyi günleriniz. Tadını çıkarın bakalım şimdi.
<clears throat> Geldim ben.
Ne oldu, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Küçük bir sıyrık, ufacık, hiçbir şey yok.
Ay çok şükür, çok korktuk.
Benim aslında öyle canım falan da tatlı değildir ama böyle birden panik yaptım herhalde.
Önemli olan sizin iyi olmanız, geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Hadi neyse çıkalım.
Kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ay, ay, inşallah farkına varmazlar. Ay,
Evet hadi göndere basalım.
Aşkım bir kez daha mı kontrol etsek acaba?
Aşkım ne gerek var ya? Tamam hazırladık işte.
İyi tamam.
1, 2, 3.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol aşkım. İnşallah. Oldu bu iş galiba.